Miyiz?
Ben burada mı kalem çavuş yoksa gelin mi?
Oo, benim beynim patladı.
Rush.
Heh, şu an iyiyim.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Bari memur uğraşıyor. Gidelim gidelim. Rush'ı aşağı iniyorum. İniyorum.
Geliyor geliyor, bir saniye, çelik yelek yiyorum, bir saniye.
Durumları çok kötü. Yardım lazım.
Beşi de beşi de.
Çok iyi. Basın şimdi, bas şimdi, bas şimdi. Buraya yardım lazım. Hepsi çok kötü durumda. Basın, basın.
Solda solda çavuş solda.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Bas, drone kaldır. Tunç drone kaldır. Tunç drone kaldır. Tunç drone kaldır.
Bu da düştü.
Daha düştü. Sonuncu mu kaldı? Kaç?